Gündem Trump'la Netanyahu dün Beyaz Saray'da kritik bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin odağında Gazze için hazırlanan sözde barış planı var. Trump kamuoyuna yirmi maddelik bir plan açıkladı ve plan kapsamında işte ateşkes sağlanması, rehinelerin değişmesi, Hamas'ın silahsızlanması, yani artık Hamas'a kesinlikle yer yok diyorlar ve Gazze'de geçici bir yönetim kurulması. Bu yönetimin de uluslararası denetim altında olması yer alıyor. Trump'la Netanyahu Hamas'ın planı kabul etmemesi durumunda da İsrail'e tam destek verileceğini de vurguladı. Bu yirmi maddelik Gazze barış planı için Hamas'a üç dört gün süre tanındığını söyleyerek aslında Hamas'tan hızlı bir yanıt beklediklerini de belirtti. yetmiş iki saatleri var aslında Hamas'ın bunu kabul etmesi için. Zaten Trump planın kabul edilmemesi halinde de çok üzücü bir son olacağı tehdidinde de bulundu. Aslında Hamas'a gerçekten de silah bırakması dışında hiçbir başka çare bırakılmıyor. Yani Hamas'ın bir anda yok olması tabii ki de Gazze'yi çok savunmasız bıraksa da aslında içeriden de bir baskı var. Çünkü artık daha ne kadar kötü olabilir diyorlar, insan kalmadı. Geçmişe baktığımızda bu planı Netanyahu geçmişte kabul etmemişti. Şimdi neden kabul etti? Hani çünkü askerlerini geri çekecek. Bunu da tabii düşünüyor insan ve Türkiye dahil sekiz ülkenin Dışişleri Bakanı da Trump'ın açıkladığı bu yirmi bir maddelik Gazze'de ateşkes planını memnuniyetle karşıladı. Türkiye bu barış sürecinde gerçekten önemliydi ve bu desteği de aslında düşününce gerçekten daha fazlasını da yapabilir. Çünkü artık Gazze'nin yeniden inşası da söz konusu olacak. Yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Filistin'le ilgili ya da Filistin'i tanıyan ülkelerle ilgili ne zaman bir paylaşım yapılsa Türkiye neden Filistin'i tanımadı gibi söylemler var. Çünkü Türkiye zaten Filistin kurulduğunda onu ilk tanıyan devletlerden biri. Şimdi böyle bir süreçte Trump'ın çıkarları tabii ki de var. iki bin beşli yıllar içinde Gazze'de işte Singapur gibi olacak gibi söylemler vardı mesela. Trump'ın bu yıl içindeki o hayallerine baktığımızda da Gazze'yi bir tatil yeri gibi resimlettiğini varsayarsak ve biliyorsunuz Trump zaten emlak zengini ve bütün dünyanın çeşitli yerlerine diktiği kuleleriyle tanıyoruz aslında. Yani o yüzden belki de tekrardan bunu canlandırmak da istiyor olabilirler. Yine sömürge olarak belki de devam edecek büyük ihtimalle ama İsrail'i de bir yandan önümüzdeki günlerde özellikle de Netanyahu açısından neler bekliyor? Çünkü erken seçim olabilir, hükümet dışı kalabilir ve büyük ihtimalle Netanyahu yargılanabilir umuyoruz. Gerçekten aslında bir yandan da dünya siyasetinin bir tiyatro olduğunu da görüyoruz. Ama en kötü barış savaştan iyidir diyoruz. Yeter ki artık çocuklar, insanlar ölmesin. Ve Berlin'de bugün C D U, C S U ve S P D'nin ilk kabine toplantısı gerçekleşti. Ana gündem ekonomi ve bürokrasinin azaltılması. Ancak dikkat çeken diğer konu da ülkedeki olumsuz ruh halinin, havanın nasıl değiştirileceği. Başbakan Yardımcısı Lars Klingbeil asıl rakibimiz kötü ruh hali diyerek toplumdaki memnuniyetsizliğin A F D gibi popülist partiler tarafından istismar edildiğini vurguladı. Yani demek ki aslında burada bir açıklık var. Bunu neden <laughs> göremiyorlar? Orası da enteresan. Amaç bürokratik maliyetleri yüzde yirmi beş azaltmak. Bunun için de yaklaşık seksen önlem gündemde. Friedrich Merz, Alman ekonomisinin toparlanması için elimizden geleni yapıyoruz.
Devlet artık daha verimli ve anlaşılır hale gelmeli dese de hala gerekli otoritesini ne yazık ki sağlayamamış gibi gözüküyor. Ve Almanya'da enflasyon oranı Eylül ayında yüzde iki nokta dörde yükselerek yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre tüketici fiyatları geçen yılın aynı dönemine göre yüzde iki virgül iki daha yüksek. Özellikle gıda fiyatlarındaki artış devam ediyor. Uzmanlara göre bunun nedeni şirketlerin artan işçilik maliyetlerinin fiyatlara yansıtılması. Yüksek enflasyon hane halkının satın alma gücünü gerçekten ciddi şekilde azaltıyor.